Selam, bugün sizlere punch toka yapımını gösteriyorum. Bu videoyu tamamen izlediğinizde punch'a yeni başlamış olsanız bile tokalar yapabileceksiniz. İlk olarak işlediğimiz punc'ı kestikten sonra yanlara küçük çentikler atıyoruz. Çentik atarken dikkat etmemiz gereken en önemli şey köşelere ve kıvrımlara mutlaka çentik atmalıyız ki kapattığımızda güzel bir görünüm olsun. Çentik atma işlemi bittikten sonra yanlara silikon sıkmaya başlıyoruz. Sıcak silikon kullanırken elinizi yakmamaya özen gösterin. Kapatma işlemi yaparken mümkün olduğunca tırnak uçlarınızla yapın. Silikon sıktıktan 1-2 saniye sonra yavaşça sırayla yanları kapatıyoruz. Açık kalan kısım olursa da tekrar silikonlayıp üzerini bastırarak kapatıyoruz. Yan kapatma işlemini de tamamladıktan sonra arkasını keçeyle kapatmaya başlıyoruz. İlk olarak arkasını güzelce silikon sıkıp keçeye yapıştırıyoruz. Yapıştırma işleminin ardından kesmeye başlıyoruz.
Tokamızın güzel ve kaliteli görünmesinin en önemli kısmı düzgün nakıştan sonra yanlarını kusursuz olarak kapatabilmektir. Bunun için önce keçeden yanlarını pay olacak şekilde kesiyoruz. Daha sonra yanlarda tam yapışmayan kısımları silikonla tekrar yapıştırıp elimizle hemen bastırıp kapatıyoruz. Bu işlemi yaparken silikonu çok az sıkmalısınız. Yoksa taşıp tokanın batmasına neden olabilir. Yanları da kapattığımıza göre artık silikonladığımız yerin tam dibinden keçeyi düzgün bir şekilde kesmeliyiz. Burada tam dipten ve düz bir şekilde kesmeye dikkat edelim. Kesme işlemi de bittikten sonra nakışta hatalı olan kısımları düzeltiyoruz. Uzun ipleri makas yardımıyla kesiyoruz. Nakış hatalarını daha sonra iğne yardımıyla nakışları düzeltiyoruz.
Düzeltmeyi de tamamladıktan sonra toka aparatını takmaya başlıyoruz. Burada elimizi yakmamaya yine özen gösterelim. Sadece köşelere ve ortalara silikon sıkmamız yeterli olacaktır. Açık kalan hatalı kısımlar varsa tekrar düzeltiyoruz burada. Bu toka aparatlarını da internetten bulabilirsiniz. Normal alışveriş sitelerinde bulunuyor. Ya da hobi malzemeleri satan toptancılarda ya da tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Ve punch tokalarımız hazır. Üzerini de son bir kez temizledikten sonra işte şimdi tokalar hazır. Burada son bir düzeltme yapıyorum. Gözüme takılan yerler oldu belli ki. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.